17 Aralık darbe girişiminin birinci ayı doldu. Bugüne kadar Fethullah Gülen'e hesap soracak yiğit bir savcı çıkmadı. Paralel devletin başı belli. Eylem ve ifadeleri ortada. Bunların yasalardaki karşılığı da belli. Gülen'in dokunulmazlığı var da biz mi bilmiyoruz? Yargı mensupları görevlerini yapmak yerine bildiri yayınlamakla meşgul. Cemaatçi bazı polis müdürleri de keyfi operasyonlarla iktidarı yıpratmaya çalışmakta. Hepsinin sorumlusu Fethullah Gülen'dir. Hükümeti yıkma saldırısı sürüyor. Ülkeyi milyarlarca dolar zarara uğrattı. Gizli kasetlerle şantaj, milletvekillerine istifa baskısı, yargı ve emniyeti etki altına almak ve kendi ifadesiyle devletin kılcal damarlarına sızmak suçlarından yargılanmalıdır. Amerika Birleşik Devletleri'nden Gülen'in iadesi istenmeli ve İsrail bağlantıları mutlaka soruşturulmalıdır. Devam eden darbe girişimini durdurmak amacıyla Gülen cemaatinin faaliyetleri engellenmeli, ekonomik destekleri kesilmelidir. Türkiye'mizin huzuru için savcıları derhal göreve çağırıyoruz. Her türlü darbe ve darbe girişimini lanetliyoruz. Umarım